Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, Duru'nun Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün
Bugün ne yapıyoruz babacığım?
bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Evet, bilmiyor aslında arkadaşlar. Bugün gözü kapalı tadım testi yapacağız ve ve Duru ürünleri bilmiyor.
Ne? Tadım testi yapıyoruz.
Neleri tadacağını bilmiyor.
Evet.
Şimdi biz buraya ürünleri sakladık.
Evet, bilmiyorum. Bu benim ürünlerim.
Evet, şimdi Duru bu ürünleri tadarak ne olduğunu tahmin edecek, değil mi Duru?
Bu benim ürünüm. Evet.
Evet, önce Duru'nun gözlerini bağlayalım.
Çok güzel.
Dur, Duru, biz Duru görmeden bunları annesiyle hazırladık.
Evet.
Şimdi Duru'nun gözünü bağlıyorum.
Baba tokalarım acıtıyor mu?
Acıttı mı?
Yok.
Tamam.
Baba saçım yolunmasın. Azıcık saçımdan çeker misin?
Tamam. Tamam, saçın yolunmuyor babacığım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi Duru bunları daha önce görmemişti. Bunları biz Duru'nun annesiyle hazırladık.
Haydi başlayalım arkadaşlar.
Haydi başlayalım bakalım. Açıyoruz.
Açtık.
Açtık. Evet, şimdi Duru.
Suyum da burada arkadaşlar. Suyum nasıl?
Tamam, suyunu bırakalım babacığım şimdi.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet, çok güzel. Evet, şimdi dur.
Baba ben bunun ayıcığını beğendim. Sen?
Ben de beğendim babacığım. Tamam.
Hadi gelsin elime şimdi.
Şimdi dur. Dur. Bu Duru yalnız şey bu. Bazılarını ben şeye koydum. Ee, bunlar ne? Kaselere koydum. Kaselerle tadım.
Tabak tabak.
Tamam. Önce şunu tadabilirsin. Bu kaşıklı bir şey. Kaşıkla anlayacaksın ne olduğunu.
Tamam.
Hepsini yemeyebilirsin. Diline değdir istersen. Çok şey yapma. Ne olduğunu anlayabilecek misin?
Tuz.
Tuz mu? Emin misin?
Evet.
Hayır. Bence onu bir, biraz daha tat. Tuz değil.
Hayır. Çok kötü tadı.
Hayır, tuz değil o.
Hayır, çok kötü.
Emin misin?
Evet.
Hayır.
Hmm.
Durun.
Şeker.
Şeker tabii ki ya. Nasıl bilemedin bunu? Tam bunu bilemedin sayıyorum.
Tadımı beğendim. Şaka yaptım. Tadımı beğendim.
Şaka yaptım olmaz. Doğru bileceksin.
Beğendim.
Tamam, şimdi bakalım. Bunu bilebilecek misin? Önüne koydum.
Kaşıklı mı?
Kaşıklı değil.
Ay düştü.
Tamam, düşsün. Bir tane daha alabilirsin.
Baba sen sayar mısın baba? Hep düşüyor.
Tamam. Hadi bakalım. Evet.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Ceviz.
Ceviz değil.
Hmm.
Duru, seviyorsun bunu.
Hmm, ne olabilir? Fıstık.
Fıstık. Evet, aferin. Tamam. Bu...
İkisini de yedim.
Tamam, birisini bilemedin. Aslında şeker çok basitti. Şimdi zor bir şey sorayım mı acaba?
Mm-mm.
Arkadaşlar şu biraz zor. Bunu belki bilebilirsin. Yine bu şey Duru. İçinde bir Evet.
Limon.
Limon.
En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğin. Aferin, bunu çabuk bildin hemen.
Bir tane daha istiyorum. Azıcık daha. Gelmedi.
Tamam dur.
Gelmedi limon.
Tamam, biraz daha mı limon? Yok ya, bildin zaten limonu.
Evet. Hayır.
Tamam.
Gelmedi.
İyi hadi al, biraz daha limon istiyor arkadaşlar. Ağzındakileri bitir önce. Ağzındakileri bitir.
Zaten bitti ha.
Tamam, ağzında şey oluyor.
Hmm.
Bir su iç bakayım. Su iç.
Tamam.
Bir su içsin. Tamam. Aferin babacığım. Kapat suyunu. Suyu kenara koyacağım. Dur, düşürürsün.
Şuraya koy.
Evet.
Tadı da çok güzelmiş limonun.
Şimdi şimdi buna bakabilirsin.
Hmm. Hmm. Hmm, bu Kapapas.
Bu ne? Coco Pops. Evet. Aferin babacığım. Bunu da bildin. Tamam, istersen arkasına yine su içebilirsin.
Hmm, yok. Tadı çok güzel.
Tamam o zaman. Tadı çok güzel.
Hmm. Baba tadına baksana, çok güzel.
Hmm. Peki bunun tadını bilebilecek misin? Bunu belki bilebilir misin? Bilemedim.
Patates.
Nasıl anladın?
Patates. Şunlardan anladım.
Ha, şeyleri var. Tamam, bunu tadım yapmana gerek yok o zaman.
Noktalı.
Bunu soymadım özellikle.
Şimdi zor basit gelsin.
Basit gelsin, tamam.
Hmm.
Bu ne?
Bisküvi.
Bisküvi. Evet, bunu da bildi ya. Arkadaşlar gayet iyi biliyorsun Duru şimdi. Şimdi su ister misin?
Yok.
Bitirdin mi? Bu.
Havuç.
<laughs> Bayağı çok yedin ya. Tamam, havuç. Bunu da bildi arkadaşlar. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altısını bildin, birini bilemedin.
Hı hı.
Şimdi istersen bir su iç. İçer misin?
Yok.
Tamam. Burada burada dur.
Ha.
Şey bu kaşıklı. Elini getir. Kaşıklı. Ha. Ama böyle dilinle bak.
Şeker. Le.
<laughs>
Su. Oo.
Su burada. <laughs> Ya şekerli. Şeker değil ama yine yanlış bildin. Dur, şeker değil.
Çok kötü.
Ne ne bu? <laughs> Ne bu babacığım?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Şeker değilse nedir?
Hmm, ne olabilir?
Yemekleri atıyoruz ya babacığım.
Yemeklerde her şey şey atıyoruz.
Hı hı. Şekere benziyor.
Ne olabilir? Bir bakalım.
Bir daha mı bakacaksın tadına?
Tabak. Hayır, tabak değil. Ne anlamalıyım?
Şimdi biz hep çaya ne atıyoruz?
Çaya şeker atıyoruz.
Tamam da.
Şeker değilse nedir?
Tuz.
Tuz. Evet. Ya şekerle tuzu karıştırdın. Demin şekere tuz dedin, tuza da şeker dedin. Dur ya. Ah senin ne yapmalı. Evet. Avucunu aç. Bu ne?
Soğan.
Kokusundan mı bildin? <laughs> Evet bakayım. Uuu, türüm türüm kokuyor vallahi. Şimdi bir tane daha. En son kaldı bu. on taneydi. Bu onuncusu. Tut. Şey var. E, kaşık var. Kaşık.
Ay çok az. Bu ne ya? Hmm, çikolatalı.
Çikolata. <laughs> Tamam. Çikolata babacığım. Aferin. Tamam. Şimdi on taneden e, sekizini bildin Duru. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi siz anneyle çok güzel babacığım.
Çikolatalı da bayağı çok güzelmiş.
Şimdi sıra...
Sofrada da yemiştim. Değil mi baba?
Evet yemiştim babacığım. Şimdi siz anneyle hazırladıklarınızı ben gözümü kapatacağım. Bu sefer de ben bileceğim.
Baba bir tane daha bir şey kaldı mı?
Kalmadı babacığım, on taneydi.
Bakalım.
Tamam. Bir bak bakalım neler koymuşum.
Hmm, bakalım.
Güzel hazırlamış mıyım?
Evet. Havuç.
<laughs> Tamam. Evet şimdi arkadaşlar biz ikinci bölüme geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turumuza geldik.
Evet şimdi ben gözlerimi kapatıyorum.
Evet.
Ben bu ürünleri doğru tahmin etmeye çalışacağım.
Evet. Bir tanesi en sevdiğim şey.
Tamam. Acı şeyler koymadınız değil mi?
Yok.
Hmm, tamam. İnşallah koymamışsınızdır. Evet arkadaşlar ben gözümü bağlıyorum.
Eh, şimdi ben vereyim ona.
Dur. Evet. Test etmek ister misin Duru beni? Görüp gö- görüp görmediğimi.
Hayır.
Evet başlayalım.
Şimdi vereyim ben.
Hazırım ben.
Tamam vereyim. Anne kaldıramıyor.
Hazır mı?
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Kaşıkla bu. Sana vereyim ben.
Kaşıklı mı?
Evet kaşıklı. Çok heyecanlıyım. Al. Hadi. Aç.
Nerede?
Aç bu.
Sen yedirme bana ver, ben kendim alayım.
Al.
Kaşık
Al. Kaşıklı. Al. Alsana baba. Şuraya koyayım onu da.
Kaşık ters mi düz mü? Nasıl bir kaşık bu?
Düz. Eh.
Salça bu.
Doğru.
Tamam salça bu. Al. Ay, acı bir salça bir de.
Su iç. Su iç baba.
Su var değil mi şuralarda bir yerde?
Şurada. Gökme de.
Tamam. Tamam gördüm gördüm babacığım. Evet.
Şimdi ikinci başladı.
Hı hı.
Al babiş. Al elini.
Bu ne lan?
Uf, bu da biber ya.
Hayır.
Biber turşusu mu? Evet biber bu ya.
Evet.
Biber turşusu.
Evet, su iç o zaman.
Vallahi harbiden su içeceğim ya. Dur bir de acı koymadım dedin ya.
En sevdiğim şey sadece bir tane.
En sevdiğim şeyden bir tane mi koydun?
Şimdi evet.
<laughs> Ya yazıklar olsun. Dur ben sana öyle mi yaptım?
Şaka yaptım. En sevdiğim zeytinyağı.
Ver. Sıradaki.
Tamam. Hemen kaşık.
Ama ikisini de bildim ben.
Al. Al eline. Eline al. Kaşıklı bu.
Kaşıklı mı?
Evet, kaşık.
Önce koklayacağım ya. Bu ne biçim baharat ya? Baharat da.
<laughs>
Acı bu acı. Acı baharat.
Su iç su.
Evet.
Şurada.
Acı. Ah! Ya hep acı seçmişsiniz ama. Hepsi de acı.
Tamam. Şimdi çok güzel bir şey.
Hı.
Çok en sevdiğim bir şey. Elimde. Bak bakalım.
Hı, bu basit. Hı. Elma. Ağzımın tadı değişsin ya.
Doğru.
Hı hı.
Elma.
Hı hı.
<laughs> Bildin. Tamam. Şimdi ikincimize başlayalım.
Dilimin ucu yanıyor benim ya.
Yanıyor mu? Tamam.
Hı hı.
Şunu vereyim. Al bakalım babiş. Al. Alsana.
Bu ne lan?
Azıcık gelebilir. Hadi al.
Maydanoz mu?
Ye.
Kokusu da gelmiyor.
Ye o zaman.
Tam maydanoz bu.
Maydanoz doğru.
Evet, maydanoz <laughs> koymuşsunuz ya.
Şunu şuraya koyayım.
Nerede acı, ekşi hepsini koymuşsunuz.
Al bakalım.
Kaşıklı mı?
Hayır. Al bir tane. Küçücük bir şey. Koklama.
Aa şey bu. Karanfil.
Doğru.
Karanfil. Karanfil ama yemek istemiyorum.
Tamam doğru.
Neyse. Şimdi şeyden sonra şu kenara koyayım da ağzıma atarım ben onu. Tamam, hepsini biliyorum.
Şimdi şuna başlayalım. Ne anne? Şuna mı? Şu. Al bakalım. Vereyim. Kabuklu bir şey bu sefer.
Zeytin mi?
Doğru.
Evet, zeytin. Bu çok basit. <laughs>
Çok. Hepsi azıcık acı koymuşuz değil mi baba?
Evet babacığım.
Şimdi de neye başlasak?
Dur su içeyim bir de.
Al bakalım. Allah.
Döktüm bir şeyleri herhalde.
Evet. Al bakalım. Şu elinde sağ. Sağ elinde. Değil mi anne, bu sıra sağ. Bu sol. Sağ, sol, sağ, sol. Artık biliyorum değil mi anne?
Hmm. Fıstık bu şey. Leblebi.
Doğru. Değil mi anne?
Hı hı.
Doğru.
Hı hı.
Hmm. Şunu da koydum.
Başka? Kaç tane bildim? Bayağı bildim ama değil mi?
Bayağı bildin.
Bayağı iyi bildim ya.
Evet, al bakalım. Bilemezsin kesin bunu. Anne bilemez değil mi?
Tamam, demin vardı ya bu maydanoz.
Maydanoz mu anne? Değil.
Ha bu ot şey. Neydi bu ya?
Hatırlamıyorum. Çok zor.
Ay. Hmm. Neydi bu?
Hadi. La la.
İsmi aklıma gelmedi ya.
Ay.
Bildim de. Dur yemeyeceğim. Şuraya koydum ama. Ee, neydi bu? Bilemedim ya. Adını çıkaramadım. Neydi bu babacığım? An- annene sor.
Hı? Söyle.
Nereden bulmuş bu? Annene sor bakayım bunu. Bu var mıymış evde?
Ha evet var.
Hmm, tam bilemedim adını. Neydi onun adını çıkaramadım ya.
Tamam, yeni bir şey. Son. Son kaldı.
Tamam.
Al bakalım onu da vereyim. Sağ hadi. Sağ. Sağ bir tarafta mı anne?
Bu ne lan? Slime mı verdiniz elime? Yiyeyim mi?
Ye. Slime değil.
Slime gibi.
Hayır.
Hmm, bu benim en sevdiğim ya. Yaz, el, yaz helvası.
Ben. Doğru.
<laughs> Evet, bu çok güzel.
Tamam.
Bunu çok seviyorum.
Açabilirsin.
Tamam.
Aç bakalım. Hatırla bakalım adını.
Oh.
Hatırla bunu. Bunu.
Ya yok, ben yine gözümün önüne getirdim bunu da bunun adı neydi? Gerçekten unuttum ben bunu. Neydi bu?
Dereotu.
Ha, dereotu.
Dereotu.
Dereotu tamam.
<laughs>
İsmini, ismini aklıma gelmedi.
Dereotu
<laughs> Tamam. Şimdi bir dakika.
Aynen.
Şimdi
Tren gelir, hoş gelir. Leyli.
onu da yanlış mı bildim?
Bilemedin onu.
Bu neydi?
Acı bir şey dedin ama o acı bir şey değil.
Acı biber.
Neydi? Bunun adı neydi?
Sumak.
Ha, sumak.
Sumak acı değil, ekşili olur.
Ha, o zaman şöyle. Ee, ben de iki tane bilemedim. Duru da iki tane bilemedi. O zaman kazananı taş kağıt makasla belirleyelim mi?
Tamam.
Tamam.
Arkadan ısırırım.
Tamam. Evet, kazananı taş kağıt makas belirler.
Ta. Ta.
Taş, kağıt, makas. Aa, kaybettim. Duru, aferin sana. Tebrikler babacığım. <laughs> Yani böyle saçma oldu ama olsun. Duru kazandı arkadaşlar. Taş kağıt makasla eşitlikten sonra kazananı belirledik. Ne yapıyorsun bu arada? Video çekiyoruz. Arkadaşlarınla video bak olur mu ama? Elma mı yiyorsun? Tamam arkadaşlar. Evet, veda edelim mi artık? Tamam.
Ha.
Ne diyoruz arkadaşlarımıza veda?
Azıcık bir tane daha oynamak istiyorum.
Tamam, başka bir şey oynayacağız. Şimdi bu videoyu arkadaşlarımıza veda edelim, başka bir şey oynayalım biz.
Hmm.
Evet, ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Bence ama böyle olmadı Duru ya. Bir kere ağzında bir şey varken konuşmuyoruz. Doğru mu? Ağzımızda bir şey, bak uyarmayayım dedim ama yine de uyarayım, arkadaşlarım da bunun kötü bir şey olduğunu bilsinler. Ağzımızda yemek varken konuşmuyoruz. Bitir yemeğini. Elmayı bitir.
Bitirdim.
Bir de düzgünce oturuyoruz. Demin nasıl otur? Bak ben nasıl oturdum? Arkadaşlarına saygısızlık yapmayalım, değil mi?
Evet.
Yeme.
Yiyeceğim.
Tamam. Videoyu kapatalım artık. Duru.
Tamam, söyleyeceğim.
Hı.